Evet arkadaşlar, şimdi kelimenin kökenini söyleyeceğim. Ondan sonra ne olduğunu söyleyeceğim. Kökeni derken nasıl ben buna karşılaştım? Şimdi şöyle bir şey oldu. Avukat bir iş yerinin, suçladığı bir iş yerine suç bir şeyi bulmak için, suç delili bulmak için çöplerini karıştırıyor. Çöpten bir şeyler alıyor. Ondan sonra bunun babası da diyor ki ya kardeş niye çöpten şeyler aldın? Bu özel şeylere giriyor falan filan diyor. O da diyor ki peki diyor bir evsiz barksız birisi çöpten onları alıp bir kendine ev kursaydı o zaman öyle demeyecektin, özel eşyalarına veya özel bir şeylerini alıyorsun demeyecektin. Şu anda bana çöpten bir şey aldım diye bunu mu diyorsun diyor. Ve bunu şöyle diyor. You can't say it is private if a hobo can use it as a wigwam. Hobo ne demek? Hemen hoboya bakalım. Bakın arkadaşlar. Hobo gördüğünüz gibi evsiz, barksız, berduş şeklinde tanımlanıyor. Wigwam ne demek? Dedi ya hobo alıp onunla bir wigwam yapsaydı demeyecektim. Bir ev yapsaydı. İşte wigwam şöyle yapılan evlere wigwam deniyor arkadaşlar. Bunlar tamam mı? Bakın wigwam yazınca Google görsellerde bunlar çıkıyor. Bunların hepsi wigwam.